Olur Serpil Hanım. Öpüşme mi? Hiç sorun değil ya. Öpüşülecekse öpüşülür. Bundan sonra kural falan yok.
Kerem kardeşim, Ayşe öpüşüyor.
Ya kız kabul et, aşıksın Ayşe'ye.
Evet abi. Hayatımı hep Ayşe ile geçirmek istiyorum. Bizim kimsenin duygularıyla oynamaya hakkımız yok.
Kerem?
O kuğuyu ben yaptım. Seni çocukken de öpen bendim.
Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?